Üniversitemiz ve İ S F Stüdyo arasında akademik işbirliği yapıldı. Bu kapsamda Sanat, Tasarım, Mimarlık Fakültesi Görsel İletişim Bölümü öğrencilerimiz T R T'nin sevilen çizgi filmi Rafadan Tayfa başta olmak üzere birçok eser üretip animasyon yayınlayan İ S F stüdyolarında eğitimler alıp mesleğe yönelik pratik uygulamalar yapacak. Dijital Sanat Akademisi'nde verilecek eğitimlerde teori ile pratik bir araya getirilecek ve sektöre yönelik nitelikli iş gücü sağlanacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde kurulan Dijital Sanat Akademisi kapsamında İ S F Stüdyoları, Ankara Bilim Üniversitesi ve İstanbul Medeniyet Üniversitesi işbirliği yapacak. Projede T R T Akademi ile de ortak çalışmalar yürütülecek. Endüstri odaklı bir modelle animasyon eğitimleri verilecek. Proje hakkında bilgilendirme yapan rektörümüz Profesör Doktor Gülfettin Çelik, bir taraftan öğrencimizin kendi akademik altlığını güçlendirirken, diğer taraftan da daha eğitim aşamasında bile dış dünyaya entegre olabilecek altlığı kazandırmak istiyoruz, dedi.
Üniversitemizde Eşitsizlikler Çağında İslam İktisadını Yeniden Düşünmek adlı sempozyum düzenlendi. İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde on yedi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Eşitsizlikler Çağında İslam İktisadını Yeniden Düşünmek adlı sempozyum gerçekleştirildi. Sabah, öğle ve kapanış oturumu olmak üzere üç oturumdan oluşan sempozyuma rektörümüz Profesör Doktor Gülfettin Çelik de katıldı.
Rektörümüz Profesör Doktor Çelik, Eşitsizlikler Çağında İslam İktisadını Yeniden Düşünmek başlığının son derece önemli olduğunu ve üzerinde durulması gereken bir çerçeve çizdiğini söyledi ve şunları ifade etti. Modern dönemin getirmiş olduğu çıkmazın ifadesinde anlamlı bir konunun belirlenmiş olduğunu ve İslam ekonomisinin yeniden dikkate alınmasıyla insanlığın çıkmazına güzel bir örnek oluşturabileceğini belirtmek isterim. Ancak bütün bunlardan öte eşitsizlikler çağında öncelikle gündemi yakından takip etmek, çözüm bulma sürecinde olmazsa olmazımız olmalıdır ve gündemi göz ardı etmememiz gerekir. Sempozyumda yer alan tüm başlıkların çok önemli olduğunu ve konuyla ilgili önemli bir katkı oluşturduğunu düşünüyorum dedi ve sempozyumun hayırlara vesile olmasını diledi.
Üniversitemiz Diş Hastanesi için S G K ile protokol imzaladı. Hizmete giren Diş Hekimliği Uygulama ve Araştırma Merkezimizin S G K protokolü imzalandı.
S G K Genel Sağlık Sigortası Genel Müdürü Profesör Doktor Gökhan Tuna Öztürk'le Rektörümüz Profesör Doktor Gülfettin Çelik'in imzaladığı protokol kapsamında Diş Hekimliği Uygulama ve Araştırma Merkezimiz Sosyal Güvenlik Kurumu Hizmet Tarifesi kapsamında faaliyet yürütecektir.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.